Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Bakalım kim önce davranacak? Gol üst ve işte ilk gol. Süper güç bu gole şapka çıkar. Gol mü? Önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Direkt geçit vermiyor. Havadan vurdu. Sahaya sağ ağları deldi. Süper güçler hala oyunun kaderini ve top ağlarda. Maç bol gollü başladı. Güzel bir maç izliyoruz. Müthiş karşıladı. İşte gol. İşte gol. Fark açıldı ama maç doksan saniye. Ceza sahasına doğru gol için her şeyi yapıyor. Kafayla şut çıkardı. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Basket maçında bu kadar çok sayı olmuyor. Fark fazlasıyla açıldı. Artık gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Fark gittikçe açılıyor. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. O kadar kolay değil dedi. Maçta son düzlüğe girildi.
İyi vurursa gol olur. Acaba oyuncular vurdu ve gol! Harika kurtardı. Kafasıyla topu kaleye gö... Bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. Kendi kalesine attı ve taraftarları da kızdırdı. Güzel bir kafa vuruşu. Allah ne verdiyse gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol. Top iki taraf arası direğe vurdu ve gol. Ve gol. Ve son on bu gole şapka çıkar. Golü üstten arıyor. Şansını kafayla ve top ağlarda. Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın. Önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Çivi gibi çaktı. Maç sona erdi. Birbirinden harika goller izledik.